O zaman ilk yarışmamızda başlıyoruz arkadaşlar. Maden yarışması ama şöyle bir kuralımız var. Üstünüze full demir set çekiyorsunuz. Demir kılıç, demir kürek ve demir kazmayı yapan ilk buraya gelen kişi ilk evin sahibi olur ve dördüncü kişinin evini o belirleyecek. Anladınız mı?
Tamam.
Anladık.
Evet.
Anlamadığınızı anladım ama başlayabiliriz.
Anlaşıldı.
Siz kendinize çok iyi bakın. Ben o sırada madene gideceğim. Bahri sinsilikler... Bak, Bahri bak kullanılmaz.
Taş kazma yapamayan var mı hala? Ha?
Var mı?
<laughs> Abi dur, abi dur.
Var mı Bahri?
Taşımı çalma, taşımı çalma.
Bari ver şu taşlardan mı?
Hayır vermeyeceğim.
Bari bir taş verseydin şurada. Simay sen verirsin be.
Hayır asla vermeyeceğim.
Bari o zaman kazmanı versene bana.
Bende taş yok ki.
Kazmanı ver, tahtayı ver.
Tamam.
Hayır verme, enayi misin?
<laughs> Galiba evet. <laughs>
Gerçekten enayisin ya.
Hayır hayır, işbirliği ya, işbirliği, niye öyle diyorsunuz? Crafting'i kullanmayın.
Ya bu Kayra öldürdüm. Bu Kayra küçük beni taşlarımı da çaldı, odunlarımı da çaldı.
Dur bekle.
Crafting'imi at.
Bir crafting'ini çaldım.
Ya abi bir tane daha.
Hayır at at at.
Kiminkini çaldın?
Bahri'nin ağla Bahri.
Bir taş abi, bir taş.
Ya vereceğim, al al bekle. Bekle vereceğim. Dur şunu alayım.
Allah!
<laughs> Ben de Burak'ın çaldım.
Aşağı gelmeyin.
Crafting'imi ver. Crafting. Ya oğlum hırsızlık değil.
<laughs>
Birinci olamayacağız. Emat olursa bize leş gibi ev verir.
Abi ben veririm sana.
Hayır. Sen taş mı istiyordun? Al.
Evet abi bir tane. Heh.
Arkadaşlar en kötü evi seçiyorum. Burak'a vereceğim.
İşte o yüzden Emat'ın kazanmaması lazım.
Anlaştık.
Güray hızlı ol. Güray başarırsın.
Alacağım ben.
Ha, aldın şu an Güray.
Peki başkası kazanırsa aynı şey yapmayacağı ne malum? Yani atıyorum ben kazandım. Benim de en kötü evi vermeyeceğim.
Aramızda Emat gibi sahtekar, yılan, dolandırıcı, sinsi, dedikoducu birisi var mı başka?
Ben.
Emad'a güvenen
Arkadaşlar niye sürekli
Oha ya.
hayatının hatasını yapmıştır.
beni tarif edip duruyorsunuz herkese ya? Yeter artık, ünlenmişim.
Ya oğlum sen sorunlu musun? Poyraz, Kayra hangisin bilmiyorum ama bu çocuk bana yapıştı. İstemiyorum oğlum seni.
Birine söyle, diğeri de aynı anlar.
Ben seni istiyorum abi. Kayra devam et.
Ya oğlum ben yokum. Bana komşu olmaya çalış. Bu arada gözünüze kes.
Buğra abi arkandayım. Ne Emat abi ne Simay abla seni bozabilir. Seni koruyacağım.
Maden bulabilen var mı?
Valla değişik bir taş buldum.
Var, buldum.
Değişik taş dedi.
Onu ben de buldum.
O Creed'in taşı olabilir. Neydi onun?
Mavi mavi bir şey.
O ne lan? Oğlum yerin altında çok değişik bir zombi var.
Ya şuraya gelme de. Bir şey diyeceğim. Şunu bir anladınız mı? Elimizdeki taş kazmalar neden üzerinde bir çarpı var?
Emat kullanmasın diye.
Fark ettiniz mi?
Hayır.
Üzerime doğru bir şey geliyor.
Kullanmayın diyor.
Git git git.
Değil mi var? Evet.
Umarım Emat ölür, Emat ölür, Emat ölür. Arkadaşlar bak kasıtlı öldürmek yasak, tuzak
Emat öl.
Ay bir şey oldu bana.
kurmak yasak değil.
Simay öyle deyince.
Tuzak...
Peki ölürsek diskalifiye olacak mıyız ölürsek?
Tuzak mı dedi birileri?
Hayır, hayır, hayır.
Tamam.
Ölünce diskalifiye var mı arkadaş? Ya seni döverim artık küçük velet.
Yok.
Abim abim.
Ona tuzak kur, ona tuzak kur.
Abi midi dilencilerine geçti.
Kayra devam et.
Allah kahretsin sizi.
Ay ay ay. Emat öldü mü?
Devam et. Sakın
Öldüm.
Emat öldü.
Emat öldü tamam.
<laughs>
Şu an şanslıyız. Şu an şanslıyız.
Ne arkadaşlar, ben gene oraya giderim ki.
Eğlendi mi Mehmet abi?
Serinin ilk ölüşü.
Git.
Atlamamız lazım.
Allah'ım.
Dalga geçelim Emat'la.
Büyük bir başarı. Büyük bir başarı.
Kendimi şu an serinin malı hissettim.
<laughs>
Neyse.
<laughs> Zaten öylesin.
Evet bunu demeyecektim be.
Simay'dan devraldım.
<laughs>
<laughs> Oy.
Buğra abi ben senin demiri çaldım.
Çaldın mı abim? Haram zıkkın olsun. Onun hiç değerini göreme, tamam mı?
Ama seni koruyacağım bak.
Ya oğlum ben arkamda olma, önümde de olma.
Arkandayım.
Ben niye madene çıkmıyorum? Emat biz yanlış sürümde mi oynuyoruz?
Allah!
Emat bu
Şu an biraz iş üstündeyim
Yine ölüyor.
Biz bulamadım.
arkadaşlar.
Emad abiyi buldum.
bir şey demedik.
Lan yürü git.
Benim.
Yapış ona, yapış ona.
Yürü git lan. Öldürürüm. Vallahi öldürürüm.
Öldürme. Ceza alırsın.
Allah kahretsin ya.
Öldürmek yasak.
Saldırıyor, saldırıyor.
Öldürmek yasak ama tuzak hazırlayabilirsiniz. Tuzak hazırlamak istiyorsanız.
Tuzak benim işim.
Creeper'a ittim de Creeper konfeti patlattı.
Demir kazma yaptım.
Ya o Bahri o zaman ilk rakibimiz arkadaşlar. Çete bakın bakayım. İlk bunu ben yapacaktım.
Ya.
Hadi bakayım
Bahri
Chestplate yapacağım
hayırlı olsun.
demirlerini yedim ya.
ben de, hadi bakalım.
Bir şey soracağım.
Poyraz öldü.
Hayır, yalan.
Ya Poyraz senden hiç beklemezdim bunu.
Ben bilerek öldüm.
<laughs>
<laughs> Yalnız
Ben bilerek öldüm.
Yan odaya geçip tebrik etsene.
bir tane kafasına vur gel.
Arkadaşlar.
Kırmızı mı kırmızı mı?
Hadi yukarı çıkın. Bitti.
Hayır.
Ne
Nasıl?
Poyraz.
Hayır,
saçmalıyorsun
Full set,
bitmemiştir.
şimdi?
full set kılıç, kazma, balta.
Saçmalama.
Kürek?
Kazma da, kazma da,
Hayır, kürek yapacağım.
Kazma da yaptım. Al.
kazma
Küreği unutun, küreği
Çapa da yaptım.
kürekle, kürek.
unutun.
Hepsini yaptım. Al kürek de yaptım.
Yalan, yalan, yalan
Yalan söylüyor.
Poyraz.
İnanmıyorum.
arkadaşlar.
Al kürek de yaptım. Arkadaşlar bitti.
Nasıl bitti?
Arkadaşlar
Sen hepimizden sonra başladın.
Chat bitti.
herkes ölsün. Herkes ölsün. Berk adamımızın ilk yarışmasının kazananı Emad Naghi oluyor. Halkımız onu tebrik ediyor Emat'cığım.
Teşekkürler. Alkışlayın lan.
Şimdi bize <laughs> birisi üzülüyor orada. Oğlum
Dur şunu şöyle yapayım da iyice gör.
Domates buldum.
Poyraz köşeye gidip ağlıyor Güray'la birlikte, yapmayın ya. Çocuk domates ekecek harbiden, almış domatesi çekirdeğiyle. Emat göster bakalım bize.
Bak bu kılıcım.
Göster. Evet.
Bu kazmam.
Kazma. Evet.
Bu baltam.
Balta. Evet.
Bu çapam.
Yuh.
Bu küreğim. Bu ham demirim. Bu demir külçem. Üstümdeki de setim.
O zaman Emad Naghi gerçekten ilk yarışmanın kazananı oluyor. Onu kenara alıyoruz. İkinci yarışmamız arkadaşlar alevlerden kaç yarışması. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bunu daha önce hiç oynamadık. Eğer ateşe karşı alerjisi olan varsa yarışmaya katılmasın. Ama Emad Nagi'nin eline ben düşmek istemiyorum diyorsanız, evimi Emat belirlesin istemiyorum diyorsanız hızlı bir şekilde gidiyoruz.
<laughs>
İkinci yarışmayı oynuyoruz. Gelin.
Lütfen bu rakam sonuncu olsun.
Şu anda hepimiz Game Mode'dayız arkadaşlar. Emad Naghi birazdan bizi Survival moda alacak. Bu tahtanın üzerinden aşağı düşmemeye çalışacağız. Ve ölmemeye çalışacağız. Ama Blaze'ler bizi öldürmeye çalışacak. Hazırsanız 3, 2, 1. Evet, yapacağını biliyorsun, başladı.
Verdim gazı.
Başladı oyunumuz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Aha
Hayır.
Uy!
oy.
Aa, ölebiliriz de yalnız.
Herkes yanıyor.
Öyle de bir risk var.
Yanıyorum.
Bir şey diyeceğim. Bahri ve ben dışında herkes yandı az önce. Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Ay ben de yanıyorum.
<laughs> Oo, ben de yandım. Büyük
<chuckles>
<chuckles> Abi bu sefer de sadece ikiniz yanıyorsunuz.
konuşamadım. Yemek.
Evet.
İyisiniz, iyisiniz.
Harbi öyle oldu.
<chuckles> Yana kenara da
Arkadaşlar.
Öldüm.
Aa, Bahri gitti lan.
Bahri gitti.
Ben de gidiyorum.
İlk elenen Bahri oldu. İkinci yarışmanın kazananı Poyraz oluyor. Onu tebrik ediyoruz. İkizi ise orada ezik gibi kaldı. Ulan yazıklar olsun sana. Gerçekten yazıklar olsun. Şimdi sıra...
Hiçbir şey demiyorum. O ejderhaya teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ağlayın ezikler.
Beni al.
Size ben
<laughs>
A!
Beni al.
gidecek.
Beni al.
Ay oğlum kimse almıyor, geç.
Beni al.
İkiniz takım değilsiniz.
Beni al.
Geç,
<laughs>
Ejderha arkada ufak bir pembeş bir ejderhamız var.
geç, geç.
O benim kazanma galibiyetimin sebebi. Onu alabilir miyim? Güray ondan korktu da bana saldı.
Hayır, dur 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 dur. Ejderhaya şimdi girmiyoruz arkadaşlar. Ejderha Poyraz ve Kayra'yı o kadar sevmiş ki arkadaşlar oyun alanımıza geldi. Dur git.
Canım benim.
Canım benim.
Bu hangi ejderha bilmiyorum ama şimdi yapacağımız oyunu biliyorum. Gold Rush adı altında bir oyun oynayacağız. Eski bir mini games. En fazla 5 dakika içinde altın bulan kişi 3. evin sahibi olacak. Bakın 4. evin sahibini Emad Naghi belirleyecek. 4. bir oyunumuz yok. 4. oyun Emad Nagi'nin oyunu olacak. O zaman arkadaşlar Emad 5 dakika süremizi tutuyor. Hazırsan tut. 3, 2, 1... Başlayın arkadaşlar. Bu alanın içinde her yerinde altınlar gizli.
Ben 30 dakika süreyi tutuyorum da bırakayım.
Altınları eğer
Ne zaman bırakayım?
5 dakika oğlum, ne 30 dakikası? 5 dakikayı tut, 5 dakika dolunca bize...
A, altın buldum, altın buldum.
La al işte, bize niye söylüyorsun?
Oyun bitti.
Demir kazma var mı?
Sefiller aranın.
İlk bulan değil, en fazla altın bulan. Bahri bulabiliyor musun koçum?
Hadi Simay, hadi Simay.
Abi buldum.
Kazma.
Yok Kayra.
Emin misin bulduğuna?
Evet, ilk altınımı buldum. Bu arada daha önce topladığınız altınlar sayılmıyor ha.
Aa.
Daha önce maden bile bulamadım ben.
Evet evet evet.
Selam.
Ne
Ya sen niye
Demir
altını?
benim yanım...
kazmam yok.
Ya niye yanıma geliyorsun? Ya kimin kazması yok?
Benim kazmam yok diyor.
<laughs>
Oğlum millet dilenirken sen...
Bir tane daha buldum. <chuckles>
Bir rakip elendi.
Vermiyorlar.
Kayra gidip çalsana.
Millet dilen...
Git altın çal. Çalış azıcık.
Ya niye çalacak diye.
Ne kadar güzel bir kardeş ya. Nasıl da örnek alıyor.
Ya siz nasıl...
Nasıl destek oluyor ya?
Siz gerçekten değil.
Hey hey hey, uzak dur benden.
Hayır.
Ya onlar öyle. Bir kez yapıştılar mı bırakmıyorlar bari.
Yemin ederim keneler ya.
Abi gel al. <laughs> Sana bulaşsın şimdi.
Oğlum nasıl üçümüz aynı yere çıktık?
Hadi gidin buradan.
Ya yürü git.
Siz oyalanın oralarda, ben buluyorum bir sürü.
Evet.
Of.
Gerçekten mi?
Evet.
Çalış Burak'a.
İnanmam.
<laughs>
Ben de inanmam.
Kendin bilirsin.
Ya oğlum rahatsız mısın?
A, burada birine geldim. Kim bu?
Gidip yarışsana, yakarım seni.
Kazmam yok.
Ha ne oldu?
A, oraya doğru kazmamıştım ki ben. Ya evladım git.
Dilenci Kayra.
<laughs>
Bahar elindeki bir tane Bahar elindeki bir tane gold blok karşılığında veririm.
Benim çoktan bitti. Ben kaldım galiba.
Bahar veririm bir demir kazma.
Yok.
Bak veririm.
Yok abi, bulamam bir tane daha.
Ya bulursun. Daha 2 dakika var.
Demir alınır.
Altınları ver.
Bahar kim dedi sana madeni?
Arkadaşlar gold blok karşılığında veririm demirleri. Veririm. Bakın çok var.
Asla kabul etmeyeceğim bir teklif.
Benim de vardı, eritiyorum.
Bakın çok var. Ya bak süren gidiyor.
Arkadaşlar kazananın kim olduğunu ben buldum.
Kim? Sakın canusçuklar deme, bayılırım burada.
Hayır.
<laughs>
Değil değil.
Hayır.
Güray.
Hayır. Güray olamaz.
Tahminde bulunalım mı?
Hayır olamaz.
Poyraz.
Olamaz. Hayır. Hayır.
Bence bulunalım mı abi?
Lan koy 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 koy.
Sağında
Ya sen var ya.
Bitti.
Bitmedi, son 1 dakika
Nasıl bitti? Nasıl bitti?
Bitti.
dedi.
Nasıl bitti?
Bitti.
Bitmemiştir.
2 dakika dedi Buğra abi, yalan söylüyor Emad abi.
Bitti.
Nasıl bitti ya?
Bitti.
Evet yalan söylüyor.
2 dakika bitmemiştir Emad.
Bitti.
Bitti mi?
Hayır bitti bitti bitti. Evet yukarı hadi.
Bitti mi?
Buğra.
Tamam gidiyoruz.
Kimse bir şey kırmıyor. Kimse bir şey kırmıyor.
Buğra abi.
Kırma kırma kırma, bırak.
Kırmıyoruz, kırmıyoruz.
Tamam.
Tamam.
Güzel bir yarışmanın sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Bahri'den başlamak istiyorum. Yalnızca blokları sayalım istiyorum. Kabul mü?
Hayır değil.
Kabul.
Hayır.
Çünkü çevirdim.
Kabul değil.
Çoktan
Normal çevirdim ben onları.
O zaman ben de herkes çevirsin söylesin.
çevirdim evet.
Çok mantıklı. Söyle Bahri. Kaç tane?
33.
Bahar.
59.
Elendim.
Ne?
Oo.
Oha.
Yuh. Tamam. Simay sen.
Ya sen ne yapıyorsun burada ya?
Simay.
Ben akrabaya gidiyorum.
Ben 38.
Geç. Kayra. Senin kazman yoktu değil mi? <laughs> Sen direkt Güray.
<laughs>
Abi şimdi şu 64'lük, bu da 33'lük.
Yok artık.
Ne?
Yok daha neler.
Ne?
Oha.
Yuh, yuh. Benim bulduğumsa 49. Hadi bir tane de ben madende bulmuştum eskiden 48.
Oha, Güray kazanmış.
O zaman yarışmanın kazananı Güray oluyor. Ve şimdi yapacağımız şey şu arkadaşlar. Ne yazık ki ama ne yazık ki. Yeni aldığımız karara göre arkadaşlar atış oyunumuz var. Oraya gideceğiz. Oranın içinde bir kağıdın içinde eğer sen dördüncüsün kağıdı çıkarsa o kişi dördüncü olacak.
<laughs>
İlk yarışmacımız Bahar atışını yapıyor. Yap bakalım Bahar. Gözüne kestirdiğin bir yer var mı? Nereye vuracaksın?
Var. Umarım tuttururum. Tutturamazsam rezil olurum.
Vur bakalım. Tamam vur o zaman, konuşalım. Evet rezil oldu.
Allah kahretsin.
Gerçekten. Lan beni değil.
Şuna bir ok daha verin.
Lan dur. Lan dur. Arkadaşlar bir dakika.
Burak Han'ın poposunu ısırdı.
Ya oğlum bunlar rahatsız mı? Lan ne Allah! Ya kim attı beni yine suya ya?
Aa! Buğra abi kaşındın sen de.
Atmadık atmadık.
Ya kim? Arkadaşlar ayıp ediyorsunuz. Bahar bir daha atsana. Arkadaşlar geride durun. Bahar gel. <laughs> Ya
Öylesin.
Ben kolsuz olduğumu inkar etmiyorum ki.
oy.
Oo!
Vurdu.
Aa vurdu.
Aa! Şanslı. Olmadı. Gold çıktı arkadaşlar. Bahar.
Gol çıktı. Şanslı mı şanssız mı Allah bilir.
Tüh be. Şanssızım ya.
Kanka Emat seçecekti evine. Sence şanslı mısın, şanssız mısın? Düşün.
Ama daha çok seçeneğin arasından belki hani belki beni seviyordur
Ya sus ya.
Ama en kötüsünü seçecekti.
Emat o hiç kimseyi sevmez.
Burak'a vur.
Arkadaşlar ya oğlum şuraya.
Ya lütfen lütfen Burak'a vursun.
Ketli DJ'yi vuramaz.
Lütfen Burak olsun. Lütfen Burak olsun.
Aa!
<laughs>
Vuramadı.
Vuramadım oğlum. Kolsuz muyum ben?
Vuramadı.
İşte Legolas. Heh.
Oo!
Burak'a mı? Değil o.
Altın parçacığı çıktı.
Altın parçası çıktı.
Ah be!
Allah'ım ya.
Sıra üçüncü Sibay. Sibay sende.
Simay.
Ya çok çok korkuyorum.
Ben gerisini izlemek istemiyorum. Benim için buraya kadar da oyun.
Nerede var atış yeri? Ben göremiyorum. Ha şu güneşin orada.
Aa, lan yanlışlıkla ekranı çevirdim, pardon.
Evet, kolsuzsun.
Sibay istersen gel buradan vursan daha rahat.
<chuckles> Vuruyorum.
Biraz daha güneşin orada vur. Evet güneş
Ya.
Gene vuramadı.
öldü.
<chuckles> Ok, ok.
Ok verin. Ok verin arkadaşlar.
Yok.
Adanalı arkadaşlar.
O bana kadar.
Ok verin.
Evet ok ver bize. Sibay ok vuracaksın. Güveniyorum. Bence Sibay oldu ya.
Vuracağım.
Oo!
Aa Sibay!
Vurdu.
Ya
Oho!
Sibay kağıt sana
Simay!
hayır!
Al!
çıktı.
Hayır! Hayır!
Dördüncü sensin.
Değilim, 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 değilim. Bana gelmedi o, bana gelmedi.
Aa.
Burak abiye geldi ya bak.
Elindeki ne? Hayır.
Sana geldi, bana geldi, bana gelmedi.
Hayır.
Bak bana altın
Arkadaşlar.
Altınları çaldı.
geldi. Bana altın geldi.
<laughs> Geçmiş olsun. Diğer arkadaşları geri kalan arkadaşlar tekrardan Blaze oyununa geliyor.
Senin başına kötü bir bela geldi. Evet.
Arkadaşlar yarışmamız başladı. Oynayın, hareket edin. Hareket edin, hareket edin.
Bana vurdu.
Uuu! Ortadaki ateş
İşte bu.
Oho!
Ay yanmıyorum.
yanıyor. Ay ya ne bitti?
Biri gitti galiba. He. 4'ü de hayatta yanlış görmüş.
Ne saçma bir... Oo!
Bahar'a vuracakken bana vurdu.
Burak'a yanıyorum.
Burada son ikiye kalan arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Diğer evlerin sahibi oluyor.
Onu da bana vur.
Aha iki kişi gitti.
Sıradaki oyunumuz Karma Survival izleyenler çok iyi bilir arkadaşlar. Kaçan Kovalanır adlı oyun. İlk Bahar öldüğü için Bahar burada kaç saniye hayatta kalacak onu test edeceğiz. Sonra Bahri onu vuracak. Hazırsanız Emat 3, 2, 1 başla. Lan Bahar koş. Hedef, koş. Koş abim, sağ sol Bahar.
Koş, koş.
Sağ sol, sağ sol. Ben Bahar'ı tutuyorum.
Oh, oh.
Ölüyor.
Bahar yer değiştir.
Abi
Daha fazla.
Haydi Bahar.
Bahar.
Hadi
Haydi
Bahar daha fazla.
Legolas'ım.
Bahar.
Bahar çok aynı yerde dolaşıyor.
Bahar çok iyisin.
O!
Öldü. Kaç saniye Emat?
11 saniye.
O zaman Bahri 12 saniye kazanırsa ev seçmeye hakkı olacak. Bahar hazırsan süreni başlatıyoruz. Hedefi tut. Bahri kal orada. Kız kalmıştı. Bahar iyi tut hedefi. Bahar iyi tut. Ben seni tutuyorum. 3, 2, 1, başla. Başladı süremiz arkadaşlar.
Haydi Bahar.
Oy!
Çok iyi. Hadi, hadi Bahar.
Bahar beleş olmuş gibi.
Hadi Bahar. Çok iyisin. Bahar çok iyisin.
Yuu, yuu. Bahri yuu.
Bahar çok iyisin.
Birincisi Bahri.
Ametist atalım buna.
Yuu. Oğlum yumurta atsanıza canı vermiştim size.
Arkadaşlar Bahri
Yok ki.
Hadi.
kazandı.
Hadi Bahar. Bahri
Nasıl Bahri kazandı ya?
öl artık öl.
Kim okla şunu.
Hadi, hadi öldür, tut kız, oku tuttur, hedef al, hedef.
Bak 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 bak, hadi vur beni, vur beni, hadi.
Aa,
<laughs> Hadi vur.
Ya yazık.
Dalga geçiyor.
dalga geçiyor bir de.
<laughs>
Şükür anladın. Arkadaşlar yok mu lan oku yayı olan?
Pelerinden vur şunu.
Oku yayı olan yok mu oğlum? Vursanıza. Bize yardımcı olsanız lan, Simay yardımcı
Hadi vur vur hadi. Bak
Oha oğlum
olsana.
bekliyorum, hadi hadi bekliyorum.
ben senden daha çok kaçtım. Ben bundan daha çok kaçtım.
Arkadaşlar
<laughs>
Kaç saniye?
36 saniye.
Yarışmalarımızın sonuna geldik arkadaşlar. Sıralama aynen bu şekilde. Simay ve Poyraz veya Kayran'ın arasında ben varım ve sonuncuda göreceğiniz üzere Bahar yok senden sonrası. Bakma oraya. Bakma.
Evleri kısaca bir özetlemek gerekirse bu ev Buğra, bu ev Emad'ın, bu ev Kayra'nın, bu ev Güray'ın, bu ev Simay'ın ve bu ev Poyraz'ın oluyor. Bana ise derme çakma bir ev kalıyor. Bu gemide ne yazık ki Bahar'a kalıyor.
Merhaba fakir arkadaşım.
Merhaba zengin arkadaşım. Bana bu evi kilitledin.
<laughs> Kulübeni biraz gezebilir miyim?
Tabii gel gel gel. İkimiz sığamıyoruz yalnız. Önce senin girmen gerekiyor.
<laughs>
Gir. Gir gir.
Aa, teşekkür ederim. Ne kadar egzotik bir evin var öyle.
Oksijensiz kaldın değil mi bir anda böyle?
Merhaba. <laughs> Kapıyı kapatınca oksijensiz kalıyorum içeride, evet.
<laughs> Camları açmadan uyuyamıyorum. Sen düşün. <laughs>
<laughs> İyi bak, son anda Simay'a şu büyük evi verdim de sana bu küçük ev düştü.
Bak benim zengin zevklerim yok şimdi. Eğer ben buraya bir tane kanepe atarsam evimin tamamı dolmuş oluyor.
Kanka yanlış anlama da zengin sevgin olamaz zaten.
<laughs> <laughs> Crafting table'ı koyunca evimin %25'i falan doluyor. Yani o yüzden o konuda mimarına selam olsun Emat'cığım.
Valla benim hiçbir suçum yok kardeşim. O kadar yarışma yapıldı ve yarışmaların hepsinde sonuncu, en kötü sen çıktın. Daha da bir şey yapamam. Ama en iyi kim dersen tabii ki benim yani. Kocaman evi kaptım. Bir de Burak'a kendine özel kıta kaptı orada.
Evet, Buraka'ya özel bir Buraka adası var. Ama oraya da tabii ki balıkları bir gönderelim.
Şey ya, merak etme, şuradan şu oyunları kaldıralım. Oraya doğru bir köprü çekeceğiz. Bundan sonra Burak'ı 7/24 rahatsız edeceğiz.
Buraka'nın eşyalarını çalalım.
<laughs>
<laughs> Senin sarayına gitmek istiyorum ben ya.
Benim sarayımda ya içeride hiçbir şey yok. Çünkü mantıken kasılmadık. Biz sadece yarışmalara katıldık. Şimdi olayımız zaten şu olacak. Bir yemek sorunu var. Şu anda yavaş yavaş acıkmaya başladık ve etraftaki şeyleri kırıp ekmek falan yapamayacağız zaten.
Evet.
O yüzden gidip tarıma falan bir şeye başvurmamız gerekiyor. Bir yerlerden yemek toplamamız gerekiyor.
Evinin girişi burası mı?
Onun dışında benim evim burası, evet, giriş.
Ben buradan girmiştim geçen de. Bir dakika, evinin girişi burası değil miydi senin?
Ya
Lan?
kanka Allah aşkına pencereden niye evimin içine giriyorsun?
<laughs> Çünkü girebiliyorum.
İnsani bir şekilde gelip kapımdan girsene ya.
Bir şey söyleyeceğim. Oradan buraya gelene kadar acıktım, farkında mısın?
İşte yemek sorununu çözmemiz gerekiyor.
<laughs>
Ya burada bir tek crafting table var. Onun dışında hiçbir şey yok. O yüzden macera zamanı. Çıkar mısın evimden?
Tabii. Oo, 3 bloklu kapın var lan.
<chuckles>
Benim evimle aynı boyda. Git buradan. Abi psikolojik bir savaş veriyorum şu anda.
Çok iyi. Şimdi şöyle bir olay var. Üstündeki seti çıkar. Çünkü etraftaki ejderhalar üzerimizde set görünce tehdit olarak algılıyorlarmış ve savaşmaya çalışıyorlarmış.
Evet. Tetikleniyorlar.
Acaba sudan mı devam etsek?
Su bence daha tehlikeli değil mi?
<chuckles> Suda creeper'lar var.
<laughs> Ne çabuk unuttun.
Su creeper'ları. Burak'ın poposunu ısırdılar.
<laughs>
Aha! Bak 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 bak.
Bir radar galiba.
Radar değildi bunun adı. Radar mıydı? Ragnar.
Ha, evet, radar.
Radar ne oğlum?
Diken fırlatan değil mi o? Evet, radar. Ölümcül radar. Bir dakika.
Ölümcül Nagdar değil miydi bunların adı ya?
Hayır, radar.
Tamam arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. Siz yorumlara <chuckles> evet, yorumlara bütün karakterlerin isimlerini yazıyorsunuz.
Yoruma yazıyorsunuz.
Tamam, bak şu karşıda da bir tane daha ejderha var bu arada.
<laughs> Selam. Oğlum çok güzel lan.
Aha.
Baksana şuna yakından.
Bari ne yapıyorsun orada? Dur.
Allah'ım.
Dur, bensiz gitme.
Yerim seni. Hayır lan, arkandayım manyak çocuk. <laughs> Ejderhanın yanındaydım.
Tamam. Yo, burada ejderha. Ha.
Oradaydım.
<chuckles>
Ya sen... Aa! Ayı bana saldırıyor. Ya ne yapıyorsun?
Ay niye vurdun?
Lan! Hayır, ayıya vurmadım. Bana durduk yere saldırdı. Ya sen ne pislik bir çocuk oldun ya.
Tamam. Sakin ol. Bak burada da bir ejderha var.
Bu ne? Aa, bu şey balık ayağının ejderhası.
Aa. Aa.
Yuvası değildir herhalde, değil mi?
Oğlum mum bulduk.
Al al. Ben evime koyamıyorum zaten.
<chuckles>
Sen kullanırsın. Oğlum çok güzel lan.
Lan ne tatlı şeysin sen öyle.
Emat harbiden çok güzel.
Değil mi?
Evet, tüm ejderhaları Hayır, vurmam.
Vur şuna. Ya tüh.
<laughs>
Şey yapalım. Gidelim.
Köy bulmamız lazım bence.
Ama orada açım ya.
Bir tane ekmeğim var ama şu an acıktım, kendim yiyeceğim.
Köy bulalım da köyü yağmalamak serbest mi? Yani çok uzakta bir köyse yağmalarız da.
Aslında Creeper balığını yiyebiliyorsak balık da öldürebiliriz.
Kanka Creeper balana yaklaşamıyorsun.
<laughs> Benim olmalı.
Aha tavuk.
Benim olmalı.
Ama tavuğu böyle veriyor.
Aa, Butcher.
Butcher mod kurulu.
Evet, bunu şey yapmamız lazım.
Aa bittik. <laughs>
Mangal, mangal yapalım.
Ya yere gitme.
Mangal yapalım, evet.
Manyak herif.
<laughs> Mangal yapalım.
Aa burada kurtlar var.
Emad, ne çabuk indin lan aşağı.
Ya öf.
Aa, Emad'ım.
İlla yapacak bu espriyi.
<laughs> Sen de bana hile yapmıştın. Neyse dur şu domuzu da öldüreyim.
Bu da Butcher.
Doğru.
Büyük it. Aa değil.
Aa değil, değil.
Aha yemek.
<laughs> Çalamadım, çalamadım.
Yemek.
Ne çalamadım?
Ya.
Ya of ya.
Aa bari.
<laughs> Efendim canım.
Ne oldu lan?
Oha! Lan çok havalı.
Çalamadın mı?
Bir şey söyleyeyim.
Oo.
Aa! Item çıkıyormuş.
Oo.
Bana çıkmadı.
O zaman şu arkadakileri de kırarız gidince.
Tamam. Şimdi gitmiyor muyuz? Aa evet. Koyu meşeye benziyor diyecektim. Koyu meşe değilmiş. Evet. Yaklaşınca anladım.
Ladin ormanı, ladin. Aha buradan şey bulabiliriz. Küçük mavi şey kırmızı.
Tatlı orman meyvesi.
Evet tatlı orman meyvesi.
Aa!
Hay yaşa.
Suya dikkat et. Suya dikkat et. Suyu unuttum ben.
Lütfen creeper gelmesin. Aa kaplumbağa var, merhaba.
Aa!
Sana giderken.
Gel gel gel. Bak burada bir tane ev gibi bir şey var.
Ne?
Gel.
Aa dur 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 dur. Mantar ormanı hem de kocaman.
Lan mantar ormanı değil. Eve bak.
Şu an gidemeyiz yani hani o açıdan. Şey adı neydi? Sakın sakın sakın.
<laughs>
Deli. Gel şu aşağıda küçük bir kulübe vardı. Nerede? Ha şurada.
Oğlum yosunlu taş mı kırayım sana?
Küçük dediğime de bakma.
Yok.
Ne?
Aa, zombilerle kapışıyor, tamam.
Şuraya gidersek belki yemek bulabiliriz.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Orası ahıra benziyor.
Tam işte evin gibi hissedersin. Bari ahır senin evinden daha büyük.
Tam onu diyecektim biliyor musun? Yani Allah aşkına ben köyü terk ediyorum. Ben ahırda yaşayacağım.
Dur dur.
Bak içinde, aa, sakın gelme. Sakın gelme.
Niye?
Sakın gelme. Setin varsa setini giy, setini giy, setini giy, Aa gel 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 gel.
Merhaba. Setini giy. Set zamanı.
Buradan atlayabiliriz.
Buradaki saman balyalarını topla. Oha! 4 zümrüt. Turp. Turp buldum. Ekeriz.
Aa mızrak buldum lan.
Bunları satacağız. Mızrak bana da çıktı. Aha isim etiketi. Oğlum sen niye önemli şeyleri almıyorsun?
İpeksi dokunuş, ipeksi dokunuş, ipeksi dokunuş. Kolaydı.
Allah'ım ipeksi dokunuş diyor ya. Oo ne oğlum bir şey geliyor bari.
Bir şey mi geliyor?
Bıyıklı pillager.
<laughs> Pala bıyık pleasure. Bir dakika, bu kaç vuruyor?
Pala bıyık.
4.5, 6 vuruyor. Tamam, benimki daha iyiymiş.
Bari koş aşağı.
Emat bence biz burada öleceğiz.
Bizde ölme yoktur. Bari sadece biraz kıyısından geçmişizdir. Tamam içeridekileri hallettim. Gel bakayım pala bıyık. Seni gidi.
İçeridekileri nasıl halletmiş olabilirsin ya? Sen hallediyor musun? Ben şu sandıklara bakayım.
Ben dışarıdakileri de hallediyorum. Vallahi bunlardan da zümrüt düşüyor.
<laughs>
Çiftlikçi pillager'lar var. Aha havuç düştü.
Çok iyi.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Havuç ekilir. Aha patates havuç. Oo.
Maşallah, neyi var neyi yoksa verdi sana zaten.
Tabii.
Eğer buldum.
Teslim oldu. <laughs> Aha aksolot buldum.
Gel gel, içeride sandıklar var, gel.
İğrenç yaratıklarmış.
Ben adamların mızrağını çaldım az önce, fark ettin mi?
Bende de var.
Ha, o ne?
Oo.
Bu ne? Parlıyor. Bari parlıyor bu.
Dokunmak zorunda mıyız? Dokunmak zorundayız. Bu ne?
Lan!
Lan! Oh!
Allah belanı vermesin senin. Hırsız!
<laughs> Hırsız <laughs> neyini çaldı?
Hırsız! Oğlum o benim lan.
Lan! Eley olabilirdi o. O eleydi galiba.
Hayır hayır. Şey mi çaldı?
Hayır dur dur dur. Öldürme dur.
Tatlı orman meyvemi çaldı.
<laughs>
Lan!
Niye öldürdün?
Peri tozumu bana ver. Heh, bak burada bir sürü peri evi var. Bari sakın kırma.
Aa! Niye?
İnşallah.
Aa! Lan perevi geldi bana elime.
Zümrütünü çaldı.
Zümrütüm yoktu ki. Varmış!
<laughs>
Tamam zümrütümü geri verdi. Sorun yok.
Zümrütünü çaldı. Tamam.
Waystone var.
Aa, Waystone.
Waystone'u çalacağım.
Al bunu. Al bunu.
Çalacağım çalacağım çalacağım.
Kazmayla alacağım biliyorsun değil mi?
Elimde kitap tuttuğumu yeni fark ettim. Al bunu. Dürün dün dün dün.
Son olarak ben şeyi çok merak ediyorum bak. Gezimizi falan yaptık, eve geldik de. Ben bir şeyi daha çok merak ediyorum. O da şu para mevzusu. Fiyatlandırmalar nasılmış? Şimdi alışveriş ve takas yöntemleri için artık bir para birimimiz var, tamam mı?
Çok iyi.
Hatta adı Berkcoin.
Aa.
Berkcoin'de 2 elmasa bir Berkcoin'e. Bu arada Berkcoin değil, ben koydum adını da. Aa, ya da 2 Berkcoin verip 2 elmas alabiliyorsun. Oha.
Aa, satarken bir alıyorsun, verirken sana karşılığında bir veriyor.
Vay be.
Yani %50 kazıklıyor seni.
Ya.
Bu ekonomi sistemini kim yaptı bilmiyorum ama.
Çok zeki biri yapmış gibi duruyor.
Bence yani birazcık daha düşünülebilirmiş yani bazı açıklar vesaire falan filan, demir satamıyoruz sonuçta, sadece diamond satıyoruz.
Sen Maliye Bakanı mısın? Nesin kardeşim, yürü git. <laughs> Ne vuruyorsun lan?
Kim kavgası mı istiyorsun?
Aa, Viking kavgası mı istiyorsun?
Aa!
Aa, bende yok o.
Aa!
Çapayla vururum kafana.
Regeneration aldım. <laughs> Sana vurunca regeneration alıyorum.
Rrrr, yok o bende.